Çok gizli bir üs uzaydan fotoğraflandı. Amerika'nın korkulu rüyası olmaya aday olan bu üs yeni bir silaha ev sahipliği yapıyor. Belli ki Amerika'yı çok uğraştıracak. Hatta fırtına çok yakında bile olabilir. Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. İyi ki varsınız. Gizli üsteki robot ordunun uydu görüntüleri dünyayı dehşete düşürdü. Canavar manşetiyle duyurulan yeni nesil U S V S'lerin konuşlandığı yer dikkat çekici. Yeryüzünün en tehlikeli noktasında Amerikan uçak gemilerini gölge gibi takip eden Çin'in en büyük sırlarından biri deşifre oldu. Uydu görüntüleri silahlanma yarışının yeni adresini apaçık ortaya koydu. Uzay teknolojisi şirketi Maxar Technologies, Çin'in geliştirdiği robot deniz avcısı savaş gemisine ev sahipliği yapan çok gizli üssün fotoğraflarını yayınladı. İngiliz medyası fotoğrafları deniz canavarı manşetiyle duyurdu. Kuzey Kore sınırındaki Liaoning eyaletine bağlı Dalian'daki bir limanda yer alan gizli üste, Çin'in ürettiği yeni ve daha büyük bir insansız deniz aracı U S V S göze çarpıyor. Çin'in ilk insansız deniz aracı Jari filosu iki bin on sekizde görücüye çıkmıştı. on beş metrelik mini destroyer'de denizden havaya füzeler ve hafif torpidolar ateşleyebilen uzaktan kumandalı silahlar vardı. Yeni modelse öncekine göre en az on metre daha büyük ve gelişmiş mühendislik özellikleri var. Fotoğraflarda üstte aynı uzunlukta bir başka insansız deniz aracı da görülüyor. Askeri uzmanlar gizli üstteki insansız deniz araçlarının Amerikan donanmasının ürettiği iki yüz milyon dolarlık yeni nesil insansız deniz avcısına benzediğini söylüyor. Uzmanlar ayrıca söz konusu üste iki bin on yedide yapımına başlanmış bir başka gizli geminin de bulunduğunu belirtiyor. Ayrıca liman zaman zaman Çin Halk Kurtuluş Ordusu'na ait denizaltılara da ev sahipliği yapıyor. Çin, Ekim ayı başında bağımsızlığını tanımadığı güney komşusu Tayvan'ın üstüne yüz elliyi aşkın savaş uçağı gönderdi. Aynı günlerde Amerika ve İngiliz uçak gemileri Tayvan yakınlarında tatbikat yapıyordu. Amerika ve Çin arasındaki Pasifik rekabeti kızışmış durumda. Çin'in donanma gücü karşısında geride kaldığını düşünen Amerika, önümüzdeki yıllarda savaş gemisi sayısını üç yüz elli beşe çıkarmayı hedefliyor. Amerika tarafından yayımlanan Çin'in askeri güç raporuna göre ise Pekin yönetimi kıyılara konuştu, uzun menzilli gemi savar füzeleri inşa etmenin yanı sıra iki bin otuza kadar donanmasındaki gemi sayısını dört yüz yirmi beşe çıkarmayı planlıyor.
Son haftalarda tırmanan Tayvan krizinde Pekin yönetimi geri adım atmak bir yana, her ne pahasına olursa olsun küresel ölçeğe yayılacağına kesin gözüyle bakılan savaşı başlatmak için elinden geleni yapacağının sinyalini verdi. Çin devlet medyası, Tayvan liderinin Pekin'den gelen tehditlere direnme sözü vermesinin ardından Tayvan'ı savaş alanına çekmekten başka seçenek kalmayacağı konusunda uyardı. Global Times gazetesi bu tehdidi, pazar günü Tayvan Cumhurbaşkanı Tsai Ing-wen'in Pekin'in adayı anakarayla yeniden birleşme baskısına direnme sözü verdiği konuşmasının ardından yayınladı. Çin'in savaşa hazırlandığının en son ve güçlü işareti de Pekin ordusunun pazartesi günü gerçekleştirdiği sahile çıkarma yaparak saldırma tatbikatları oldu. Video, Çinli askerlerin Tayvan'dan denizin tam karşısındaki eyalette tekneler, insansız hava araçları ve ateşli silahlarla sahile çıkarma ve saldırı tatbikatı yaptığını gösteriyor. Global Times, Çin'deki uzmanlardan alıntı yaparak ayrılıkçı Tsai'yi tansiyonu yükseltmekle suçlarken zorla yeniden birleşmeye direnmenin yalnızca kıyameti hızlandıracağı uyarısında bulundu. Xiamen Üniversitesi'nden Zhang Wensken, Tsai'nin konuşmasının Çin anakarasına karşı kızgınlıkla dolu olduğunu, çünkü Çin'i düşman bir devlet olarak gördüğünü söyledi. Zhang, Tayvan'ı otoriter Çin'e karşı demokrasinin kalesi olarak sunmanın tam bir provokasyon olduğunu da sözlerine ekledi ve Tsai, bu tür kışkırtıcı eylemlere devam ederse anakaranın onu savaş alanına çekmekten başka seçeneği kalmayacak diye uyardı. Tsai'nin konuşmasından sonra yayınlanan iki makaleden biri olan aynı başyazıda Pekin ordusunun adanın silahlı kuvvetleri üstündeki bariz avantajlarından bahseden başka bir isimsiz askeri uzmandan da alıntı yapıldı. Bu, Pekin medyasının son haftalarda üçüncü Dünya Savaşı'nın her an alevlenebileceği uyarısının ardından Tayvan'a yaptığı son tehdit. Pazartesi günü People's Liberation Army Daily gazetesi, Fujian eyaletinin güney kısmında tatbikatların son günlerde gerçekleştirildiğini söyledi. Çin askeri gazetesi, eylemin şok birlikleri, dronlar, istihkamcılar ve tekne uzmanlarını içerdiğini ekledi. Askerler sahili ele geçirmek ve farklı aşamalarda muharebe görevlerini yerine getirmek için birden fazla gruba ayrıldı. Görüntülerde küçük teknelerle kumsala saldıran, sis bombası atan, dikenli telleri kıran ve kumda hendekler açan askerlerin videosu gösterildi. Çin devlet medyası işgal korkusuyla yaşayan Tayvan'daki Amerikan birliklerine her an saldırı düzenlenebileceğini yazdı. Pekin, Pentagon'un Amerikan kuvvetlerinin Tayvan'da asker eğittiği açıklamasına öfkeyle tepki verirken Başkan Xi Jinping ayrılıkçı yerleşim bölgesiyle yeniden birleşme sözü verdi. Çin devlet medyası, işgal korkusuyla yaşayan Tayvan'daki Amerikan birliklerine her an saldırı düzenlenebileceğini yazdı. Pekin, Pentagon'un Amerikan kuvvetlerinin Tayvan'da asker eğittiği açıklamasına öfkeyle tepki verirken, Başkan Xi Jinping ayrılıkçı yerleşim bölgesiyle yeniden birleşme sözü verdi.
Çin ve Tayvan arasındaki gerilim, komünist devin kendisine ait olduğu iddia ettiği adayı geri almaya çalışabileceğinden korktuğu için kaynama noktasında. Çin savaş uçakları yaygın olarak işgal provası olarak görülen devasa tatbikatların bir parçası olarak Tayvan hava sahasına rekor sayıda uçuş gerçekleştiriyor. Bir günde elli altı savaş uçağıyla işgal sinyali veren Çin, dün sabaha karşı beklenen açıklamayı yaptı ve uluslararası haber ajansları gelişmeyi acil koduyla dünyaya duyurdu. Çin lideri Xi Jinping bugün başkent Pekin'deki Büyük Halk Salonu'nda kürsüye çıktı ve bağımsızlığını tanımadıkları güney komşusu Tayvan'a açık mesajlar gönderdi. Tek Çin politikasını yineleyen Xi, Tayvan'la yeniden birleşmenin olacağını ve olması gerektiğini söyledi. Çin'de hanedanlığın yıkılıp cumhuriyetin ilan edilmesinin yüz onuncu yıl dönümünde konuşan Xi Jinping, anavatanla tarihi yeniden birleşme görevi yerine getirilmeli ve kesinlikle yerine getirilecek dedi. Amerika her zaman Tayvan'ı savunma sözü verdi. Ancak Çin bir saldırı başlatırsa Washington, Pekin'le potansiyel olarak küresel bir savaşa dönüşecek yıkıcı bir seçimle karşı karşıya kalacak. Çin'in önde gelen gazetelerinden biri olan ve genellikle Komünist Parti'nin sözcüsü olarak görülen The Global Times, Amerika'ya korkunç bir uyarıda bulundu. Amerikan Özel Kuvvetleri'nin Tayvan'da bulunmasının Çin anakarasının istilası anlamına geldiğini savundu. Global Times, Tayvan Boğazı'nda bir savaş patlak verdiğinde ilk ortadan kaldırılacaklar bu Amerikan askeri personeli olacak tehdidinde bulundu ve Cuma günü yayımlanan başyazıda anakara onlara karşı her an askeri saldırı düzenleme hakkına sahiptir dedi. dokuz yüz yirmi dokuz kelimelik makale ayrıca Afganistan'daki başarısızlıkları nedeniyle Washington'la alay etti ve Amerika'nın Tayvan'ı savunmak için bir savaşa katılmaya karar vermesi halinde dayanılmaz kayıplarla karşı karşıya kalacağını söyledi. Savaşı kışkırtmak için ateşle oynadıklarını ve eylemlerinin getireceği sonuçların hem Amerika hem de Tayvan için katlanılmaz olduğunu bilmelerini sağlamalıyız. Washington'ın tehlikeli bir oyun oynadığı ve genç Amerikan askerlerinin hayatlarını riske attığını anlamasını sağlamalıyız. Başyazı, Tayvan'a askeri bir saldırıyı giderek daha gerçekçi bir seçenek olarak nitelendirdi. Başyazı ayrıca Amerikan varlığının Çin'in Tayvan'a karşı potansiyel askeri eğilimini hızlandıracağını, çünkü bunun yalnızca anakaranın zorla yeniden birleşmeyi gerçekleştirme kararlılığını pekiştireceğini savundu. Tayvan, Çin'in en hassas bölgesel sorunu. Çin'de iki bin beş yılında Ulusal Halk Kongresi'nin yıllık toplantısında Tayvan'ın bağımsızlığına karşı gündeme alınan yasa tasarısı oy birliğiyle kabul edilmişti. Söz konusu yasa resmi olarak bağımsızlık ilan etmesi halinde Tayvan'a karşı askeri güç kullanılmasını öngörüyor. Çin, Tayvan'ı bir gün ana karayla bir araya getirecek bir eyaleti olarak görse de birçok Tayvanlı ülkelerinin bağımsız olduğunu savunuyor. Çin ayrıca uluslararası alanda tecrit etmeye çalıştığı Tayvan'da diplomatik ilişkileri olan az sayıda ülkeye de baskı uyguluyor.
Pekin yönetimi iki bin on dokuzun başında Tayvan'ın bağımsızlığının bir felaket olacağını duyurmuş, Xi Jinping ada ülkesinin egemenliklerini kabul etmemesi halinde saldırabileceklerini söylemişti. Ada ülkesindeki bağımsızlık yanlılarını tehdit eden Çin lideri Xi, Tayvan'daki herkes bağımsızlığın büyük bir felaket olacağını anlamalıdır demişti. Ayrılıkçı herhangi bir adıma izin vermeyeceğiz. Kuvvet kullanmamak noktasında bir söz vermeyeceğimiz gibi, tüm gerekli adımları atmak konusunda da hakkımızı saklı tutacağız. Xi Jinping'in açıklamalarından sonra Çin ordusu Tayvan adası yakınlarında savaş uçakları ve gemilerin katıldığı gövde gösterilerine girişmişti. Tayvan lideri Tsai Ing-wen ise Pekin yönetimine verdiği yanıtta ülkesinin asla tek ülke iki sistem düzenine geçmeyi kabul etmeyeceğini ilan ederek, Çin'in imzaladığı bin dokuz yüz doksan iki mutabakatı tek Çin düzenine işaret ediyor. Xi Jinping'in sözleri kaygılarımızın yersiz olmadığını gösterdi diye konuştu. Tayvan ordusu aynı yılın Mayıs ayında gerçek füzeler ve mermilerle Çin işgaline karşı arka arkaya tatbikatlar düzenlemişti. Güney kenti Pingtung kıyılarındaki tatbikatta savaş gemileri ateş açmış, tank ve top atışları yapılmış, jetler ve helikopterler füze fırlatmıştı. Aynı hafta içinde üç savaş uçağı muhtemel bir Çin saldırısına karşı bir otoyola iniş yapmış, görüntüler günlerce dünyada konuşulmuştu. Doğudaki Hualien açıklarında gerçekleşen bir başka tatbikatta ise savaş gemisinden anti-denizaltı füzeleri ateşlenmişti. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.